Ne olursa olsun kadında da erkekte işlevden yanayım. Çünkü ne boylar gördük, işlevi yoktu yani.
Blind Date'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün
Merhaba.
Merhaba.
Mina ve Argun'la birlikteyiz. Evet, nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz?
İyiyiz, çok teşekkürler.
Güzel. Çok şükür.
Evet Argun, seninle başlayalım. Biraz seni tanıyalım.
<clears throat> Başlayalım. İsmim Argun Sayın. 31 yaşındayım. Yaklaşık 15 senedir performans sanatlarıyla ilgileniyorum. Sirk sanatçısıyım. Gösteriler yapıyorum. İstanbul'dan bugün bu çekim için geldim buraya. İzmir'deyiz şu anda. Evet, karşımda da tanışmadığım birisi var. Şimdi birazdan soruları yanıtlayacağız.
Hoş geldin Argun. Evet Mina, nasılsın?
Hoş bulduk.
Nasıl hissediyorsun? Gözlerin kapalı.
Teşekkürler. Biraz gergin hissediyorum. <laughs> Adım Mina, 24 yaşındayım. Güzel sanatlar okuyorum. Fakat dansla da ilgileniyorum ben de. Pole yapıyorum. Yaklaşık 2,5 senedir. Bu şekilde okuyorum da bir yandan.
Evet Mina, sana sorumuz şu şekilde.
Evet.
Argun'u dinledin. Kendisini duydun.
Duydun.
Karşında nasıl birini hayal ediyorsun?
Fiziksel olarak mı?
Evet.
Tabii sirk sanatçısıyım, performansı yapıyorum deyince düzgün vücutlu, yani sahneye çıktığı için yani güzel görünen bir erkek olduğunu düşünüyorum elbette. Bu şekilde.
Peki Argun sen?
Yani ses çekici, güzel bir sesi var. Güzel sanatlar okuyor. Kesin dövmesi vardır. Başka pole yapıyor.
Wow.
<laughs> Ön yargılar is loading.
Wow. Evet.
<laughs> Yani tahmin diyelim, evet.
Kötü önyargılar değildi yani ama.
Başka pole yapıyor. Yani 2,5 senedir yapıyorsa gene evet çekici bir fiziği vardır diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Artık hazırsak bantları çıkarmanın vakti geldi.
Tamam, çıkartıyoruz.
Okay. Merhabalar.
Merhaba. Memnun oldum.
Memnun oldum. Merhaba.
O zaman ilk sorumuzda hızlı bir giriş yapıyoruz.
Evet, dinliyorum.
Partnerinin ailesine aşırı düşkün oluşu senin için bir sorun yaratır mı?
Yani şu şekilde, ben mi cevaplarım önce? Cevaplayabilir miyim?
Sıra var mı?
<laughs> Şu şekilde, aslında ailesiyle ilişkisi önemlidir bir insanın. Çünkü ileride sana nasıl davranacağını gösteren bir şeydir. Çünkü insan ailesine en gerçek kendini gösterir. O yüzden aslında önemlidir ama anneci ise de aslında o da çok olmaz. Yani o kadar olmaz aslında. Ama önemlidir tabii ki de, ben dikkat ederim ailesine, görüştüğüm insanın.
Yani ben de aynı şekilde bir yere kadar aile ilişkileri insanı belirtiyor. Ama o kadar da yani hani ne kadar önemli?
Hı.
Çok da değil. Hani herkesin ailesi farklı. Kötü bir şey yaşamışlarsa, konuşmuyorlarsa da okey derim ya. Çünkü bizim ailede iyi ama bir sürü kavgalar var vesaire. Her ailede var.
Hmm.
Hani çok da bir şey belirtmiyor ama yetiştirilme tarzı bakımından hani anneli babalı sevgili bir yerde büyümüş falan biraz fark ediyor yani, evet.
Evet, yani. Evet, bence önemli.
Pekala. Hazırsanız şimdi bir sonraki sorumuzla devam etmek istiyoruz. Flört ettiğin kişinin maddi durumu senin için ne kadar önemli?
Cevaplayabilirsin.
Tamam, bunu bu sefer ben cevaplayayım. Yani çok maddi etkinliklerden zevk alan birisi değilim. Ama bir yere kadar da hani hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştiriyor olabilmemiz lazım. Hani çok büyük bir fakirlik içerisinde değilse, <laughs> aşırı zengin olmasına gerek yok.
Fakir demesek mi insan?
<laughs> Çok büyük maddi sıkıntı yaşamıyorsa diyelim.
Ha. Çok fakir olmasın diyor yani. Okey.
Yok yani hani dışarı çıkıp bir şeyler içebiliyorsan okey zaten. Hani çok da yatları katları olsuna gerek yok yani.
Yani öyle. Tabii ki illa gerek yok ama bence mesela olsa iyi olmaz mı? Olur. Mesela. Ha, bunu arıyorum değil ama bence biraz önemli.
Yani.
Yani şöyle, o da biraz ya değil mi bunun? <laughs> Yeter.
Dede.
Hani aslında maddi durumun benzer olması iyi bir şey. Yani büyüme açısından da büyürken nasıl bir hayatı vardı.
Aynen.
Hadi öyle bir ilişki de olabilir elbette. Farklı hayatta yaşamış ama yani tabii ki.
Davul bile dengi dengine diyorsun.
<laughs> İşte yani aslında önemli biraz galiba. Yani ben bakarım maddi durumuna. Flörte, date'e çıkacağım insanın da biraz bakarım şahsen ki bilmiyorum, bence araba olmalı. <laughs> Araba olmalı.
Araba yok.
Araban var mı?
Yok.
Evin var mı? Yok.
Motorum var.
O motor da olur, taşıt. Ben otobüse binmek istemiyorum artık hayatım.
Ayağımı yerden kessin. <laughs>
<laughs> Otobüse binmekten. <laughs>
Şimdi ayaklarımızı yerden kesiyoruz ve ilk buluşmaya gidiyoruz.
Ayaklarımız tamam.
Flört ettiğiniz kişi ilk buluşma yeri olarak evi teklif ediyor. Bu teklifi kabul eder miydiniz? Yoksa farklı bir tepkiniz olur muydu?
Yani bu olaya daha çok mesela koronada alıştık. Ondan önce hiç evde buluşulmuyordu gibi.
Değil mi? Haklı.
Yani ben de tercih etmiyordum.
Aynen. Doğru.
Koronada böyle dışarıda buluşmayıp hep evde buluşalım, hadi evde buluşalım gibi bir şey oldu.
Hmm.
Ama mesela benim evim kendi özel alanım ve önemli bir yer benim için.
Evet.
Evime çağırdığım kişiyi de hemen kovamıyorum. <laughs> O yüzden ilk buluşmada eve ben de çok tercih etmiyorum.
Mesela ben de eve gitmek isterim. Çünkü kendi alanımda biri gelsin, görsün benim özel alanımı istemem aslında çok yani.
Hı hı. İşte aynen.
O birinin evi daha rahat aslında.
Ya tanımak için güzel aslında birini.
Evde, evet, evde buluşulabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Şöyle, o iki insan da o gün dışarı çıkası yoktur. Ve şöyle, bu arada herkesin evine gitmeyin. Zaten yani insanların evine gitmeyin. Yani ortak arkadaşlarınız varsa mesela mantıklı. Çünkü o bir güven oluşturuyor.
Yani.
Ama herkesin de evine gitmeyin. Onu bence hissediyor insan.
Ya hiç tanımadığım insanların evine gittim mesela ilk date için.
Ben çok gitmedim. Ben biraz korkuyorum.
Biraz biraz değişik oluyor yani. Tamamen güvensem bile hani sıkıldım hadi kaçayım mı?
Evet. Gidemiyorsun, gidemezsin nereye.
Kaçabileceğim mi? O sıkılıyor ama gitmemi söylemek istiyor ama söyleyemiyor mu falan böyle bir gerginlik oluyor.
Gergin de.
O yüzden ilk buluşma bence dışarıda daha rahat yani.
Tabii öyle. Ama bazen olabilir. Karşı değiliz.
Eskiden sinemada falan buluşuyorduk ya. İlk, çok saçma bir şeydi yani.
Evet.
Hiç konuşulmayan karanlık bir ortam gerçekten.
Sinemada da ne yaparsın? Öyle.
Pekala. Şimdi ilk buluşmadasınız. Flört ettiğiniz kişi size kendinden, planlarından bahsediyor. Hali hazırda bir OnlyFans sayfası olduğunu söyledi. Ya da yakın zamanda bir OnlyFans sayfası açmayı planladığından bahsetti. Bu konu hakkında tepkiniz ne olurdu?
Yani ben zaten nü modellik de yapıyorum aynı zamanda. Bunları OnlyFans değil ama başka platformlarda paylaşıyorum. Bu yani o aslında rahatsız olabilecek insanlarla zaten buluşmuyorum. Bu biraz anlaşılıyor. İlişki içinde çok farklı oluyor ama ilk buluşmada çok rahatsız olurum falan diyen biri benimle buluşmaz zaten büyük ihtimalle. Yani ben zaten bir şey demem buna. Ama sen ne düşünürsün mesela?
Yani benim için de çok problem değil.
Zaten sizde bir performans var.
Yani evet sonuçta ben de farklı bir şekilde bedenimi satıyorum. Sahnede satıyorum.
Aynen. Aynen.
Fotoğrafını çekip satabilirim, videosunu çekip satabilirim. Hani bu da bir tür iş olarak bakıyorsa hani benim için okey ama hani kendi aramızdaki diyaloğu ne şekilde yansıttığı da önemli birazcık yani hani işini ne kadar eve taşıyor hani
Hı hı. İş evde de olabiliyor işte bazen.
yani işte o arada hani ben ne kadar dahil olacağım falan hani o iş o biraz iletişim konusunda.
O senin tercihin.
İletişim okeyse sıkıntı yok tabii ki yani.
Yani şöyle aslında partnerinin beğenilmesi güzel bir şeydir. Ama bu insanların genelde çok hoşuna gitmesi. Ama yani biz buna okey gibi bir daha düşünün derim <laughs> size.
Yani çok kıskanç bir ilişkide zor olabilir evet yani.
Yani evet, ben de ona göre seçiyorum aslında zaten.
Şimdi ilişki dinamiklerimizi tanıdık. Sıra geldi cinsel dinamiklere. Ve o malum soruyla devam ediyoruz. Boyu mu, işlevi mi?
Evet, buyurun.
Şimdi yani bu bana mesela ne şekilde yansıyor? Ben karşıdaki kişinin büyüklüğünü mü yorumlamalıyım, kendiminkinin boyunu mu yorumlamalıyım?
Tercihlerine göre bebeğim, onu yorumla.
Tercihime göre yani popo büyüklüğü, meme büyüklüğü gibi mi yorumlanmalı bu?
<laughs>
Yoksa işte
Estetik bir şey değil sonuçta bu gördüğümüz ya.
hani erkekte ne şekilde işliyor bu? Evet.
Erkekte yani bilmiyorum, kendine göre işte, kendi bilmiyorum.
Yani ben ne olursa olsun kadında da erkekte işlevden yanayım. Çünkü ne boylar gördük, işlevi yoktu yani.
<laughs> Boyunu nerede gördün? Yani öyle diyorsun ama bir noktada da bir önem arz eder gibime gelir.
Yani ediyorsa ediyordur, ediyor mu?
<laughs> Önem, boyda ikisi de önemlidir yani, bu kadar şey istemem bence okey, bunları da isteyebilirim diye düşünüyorum. Yani ikisini de istiyorum.
O zaman geldik son sorumuza.
Evet.
Tamam mı? Yoksa devam mı?
Bence devam edebilir, görüşebiliriz.
Yani olabilir tabii, evet. Hani o kadar.
Hemen dedim böyle ama bir gözünde bir garip, <laughs> böyle bir garip baktım.
Ya ben tamam demeyi planlıyordum ama falan <laughs> diyorum. Yok. Yani evet, ikinci bir şans.
Yani şakası hoş değil, evet.
Evet, böyle şaka, patavatsız şakalarım var birazcık, evet.
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
O, yapıyorum öyle şeyler.
Devam edip düşünebiliriz.
O zaman iyi ki geldiniz.
Ne? Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Memnun olduk.